Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle sadece bir tane bezeden hazırlayabileceğiniz harika bir börek tarifi paylaştım. Yapılışı çok pratik, inanın çok lezzetli bir tarif. Ayrıca hiç fırın kullanmadan bir gözleme tavasında çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir börek tarifi. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabın içerisine yarım su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı ılık suyu alalım. Su veya süt ne kullanıyorsak soğuk da olabilir ama ılık olursa daha iyi olur ama kesinlikle kaynar olmasın. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yumurtayı ilave edelim. Şöyle sadece bir çay kaşığı kuru maya ve bir tatlı kaşığına yakın tuzu ilave edelim. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Sevgili arkadaşlarım, bu tarifimde ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Şöyle malzemelerimi kaşığım ile karıştırıyorum. Kaşığım ağırlaştıktan sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Tabii ki hiç kaşık kullanmadan direkt yoğurma işlemine de geçebilirsiniz ama bence bu şekilde daha kolay oluyor. Sevgili arkadaşlarım, hamurumuzun yumuşacık olması gerekiyor. Mutlaka unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bu tarifimde bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın tamamını, yani sarısıyla beyazını, akını hamurunda kullandım. Ben bu tarifimi gözleme tavasında pişirdim. Eğer fırında pişirecekseniz mutlaka o yumurta sarısını ayırmanız gerekiyor. Yüzeyine sürmeniz gerekiyor. Evet, hamurun kıvamı görmüş olduğunuz gibi yumuşacık sevgili arkadaşlarım. Şöyle tezgahımın üzerine alacağım. Bu şekilde daha özlü, daha kıvamında bir hamur olacak. Çok kısa bir sürede bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bakın hamurumu mayalandırmadım aslında. Şimdi bir tane beze aldım. Hamuru biraz dinlendireceğim. Bir tane beze aldım. Yani bu mayalandırma işlemi değil. Çünkü bu tarifi sadece bir tane bezeden hazırlıyorum. Evet, şöyle bir tepsinin içerisine aldım. Üzerine hava girmeyecek bir şekilde kapatıyorum. Sadece 8-10 dakika dinlendireceğim. Mutlaka dinlendirelim sevgili arkadaşlarım. Hamurun daha kolay açılması için. Dinlenmeyen hamur açtıkça toplanır, kırışır. Bu şekilde inanın çok daha pratik olur işiniz. Hamur dinlendikten sonra şöyle hamurun kıvamını tekrardan göstermek istedim. Fıstık gibi harika bir hamurumuz oldu. Şöyle tezgahımın üzerini, yani bezenin altını üstünü bolca unladım sevgili arkadaşlarım. Beze biraz büyük olduğu için açabildiğimiz kadar açacağız. O yüzden biraz unu fazla kullanıyorum.
İlk önce küçük oklavam ile açtım. Merdane ile bence çok zor olur. Tek bezeyle yaptığımız için oldukça büyük olacak. Oklavayla bence daha kolay olur işiniz. Daha sonra büyük oklavaya geçeceğim. Şöyle oklavamı değiştireceğim. Hamur açarken de yani bütün hamurları açarken bence bu çok önemli. Hamurun ortasına değil kenarlarına bastırarak açalım. Böyle çok da kuvvet uygulamayalım. Hamuru açarken ve sararken kendimize doğru çekerken açmalı. Kendimize doğru çekerken sarmalıyız. Aslında hamur o şekilde büyüyor. Sevgili arkadaşlarım, hamur açma konusunda tecrübeniz yoksa hamuru ikiye bölün. İki beze olarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Veya ne bileyim hamur yırtıldı mı, yamuk yumuk mu oldu hiç sıkıntı değil. İnanın her şekilde çok lezzetli olacaktır. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kısacık bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir. Hatta küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ederim. Bir sohbet ederken ben de hamurumu açmış oldum. Ara sosu olarak 150 gram tereyağını erittim. Şöyle hiç soğumadan üzerine döküyorum. Ve burada biraz daha az kullanabilirsiniz, biraz daha fazla kullanabilirsiniz tabii ki ama önemli olan o yağın hamurun her tarafına değmesi. Yani aralarının katının belirgin olması için o tereyağın her tarafına değmesi gerekiyor. Ve hamurumu bakın tam ortadan kesiyorum. Tıpkı bir katmer sararız ya, o şekilde tek tarafından sarıyorum. Dediğim gibi eğer hamur açma konusunda tecrübeli değilseniz hamurunuzu iki beze alın. Bakın aynı işlemi yapabilirsiniz. Şöyle bir katmer sarar gibi hamurumu sarıyorum. Hiç böyle çırpmanıza, inceltmenize hiç gerek yok. Daha sonra kendi etrafında saracağım. Ve buzdolabımın buzluk bölümünde dinlenmeye bırakacağım. Birazcık o tereyağının donması gerekiyor. Eğer mutfağınız serinse, zamanınız varsa mutfağın bir köşesinde de bekletebilirsiniz. Evet, şöyle ikinci hamurumun tereyağı biraz daha donduğu için daha kolay oldu. Evet, şöyle kendi etrafında da sarıyorum. Yine aynı şekilde birazcık tereyağın donması gerekiyor. Dolabıma alıyorum. Sevgili arkadaşlarım, tabi biraz tereyağı donsun ama böyle takır takır da donmasın.
Hamurlarım dinlenirken, bezeler dinlenirken ben de iç harcını hazırlamaya geçtim. Şöyle 2 adet orta boy patatesi ve 1 adet kuru soğanı güzelce rendeledim. Sadece 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile kavuruyorum. Kavurma süresi sadece patatesler ısınana kadar diyebilirim. Daha fazla kavurmanızı, yani pişirmenizi tavsiye etmiyorum. Haşlanmış patates de kullanabilirsiniz ama haşlanmış patates hamurun içerisinde böyle içerisine hamur gibi bırakıyor açıkçası. Ben rendelenmiş veya küp küp doğranmış patatesi daha çok tercih ediyorum. Tabii ki ben patates kullandım. Ispanaklı, kıymalı, peynirli, kaşar peynirli de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Her şekilde inanın çok lezzetli olur. Ve şöyle 15-20 dakika dinlenen bezemin ilk şekil verdiğim bezeyi alıyorum. Yine çok az un kullandım. Çok fazla üzerine bastırmıyorum ki o katı gitmesin. Ve şöyle pişireceğim tavanın boyuna göre açıyorum sevgili arkadaşlarım. Eğer tepside pişirecekseniz, yani biraz daha büyük tepsi kullanacaksanız ona göre biraz daha büyük açabilirsiniz. Evet, bu kadar açmam yeterli. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik. Yani bu işlemi merdane ile yapabilirsiniz. Ve oklavaya hamuru sarmanıza hiç gerek yok. Şöyle pizza tavasının içerisine çok az sıvı yağ sürdüm. Mutlaka sıvı yağ sürmeniz gerekiyor. Baktınız hamurunuz küçük geliyor. Şöyle kenarından çekiştirerek büyütebilirsiniz. Evet, hamurumu açtım. Görmüş olduğunuz gibi tavanın içerisine yerleştirdim. İçerisine hazırlamış olduğum patatesli iç harcını şöyle her tarafına değecek şekilde yerleştiriyorum. Bu arada ben baharat kullandım. Tamamen tercihinize kalmış. Ben işte bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı pul biber ve tuz kullandım sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle iç harcını her tarafına eşit olacak şekilde yayalım. Yine ikinci hamurumu da aynı şekilde büyüttüm. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu sevgili arkadaşlarım. Eğer tavayla hiç uğraşmayalım derseniz tabii fırında da olur. Fırında da bence çok lezzetli olur. Evet, bakın burada biraz hamur büyük oldu. Şöyle biraz ortasını alarak burada dikkat etmeniz gereken şey kenarlarını böyle sıkı sıkı yapıştıralım. Çevirirken kenarları açılma yapabiliyor. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle ocağın üzerinde pişiriyorum. İlk önce ortasını biraz tek ocağın üzerinde pişirdim. Yani şöyle birazcık tavanın ısınmasını bekledim. Tava ısındıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi iki ocağımı da açtım ve orta ateşten biraz daha kısık ateşe aldım.
Tekrar tekrar tavanızı böyle ocağın üzerinde gezdirmenize hiç gerek yok. Şöyle elinizle, tabii bu işlemi biraz ısındıktan sonra yapabiliyorsunuz. Şöyle elinizle çevirerek her tarafını eşit bir şekilde pişirebilirsiniz. Tabii sık sık kontrol etmeyi de ihmal etmeyelim. Şöyle biraz piştikten sonra biraz sıvı yağ sürüyorum hamurun üzerine. Elimle her tarafına sürüyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tepsisini kapattım, üzerine ters çevirdim. Tavanın kapağı varsa eğer, ki bende yok, bu işlem daha kolay oluyor tabii ki ama bu şekilde de hiç zor değil inanın. Yine aynı şekilde iki ocağımı açtım. Bu kez daha hızlı bir şekilde pişer. Dikkatli olalım. Yine orta ateşten birazcık kısık ateşte ayarladım. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin sevgili arkadaşlarım. Yüksek ateşte pişirirseniz yüzü çok hızlı bir şekilde kızarıyor. Bakın yüzeyi ne kadar güzel kızardı. Çünkü düşünün ki iki tane katmer hamurundan biz börek hazırladık. O yüzden yüzeyi böyle çok güzel kızardı. Bilirsiniz katmer hamurunun yüzeyi de çok güzel kızarır. Evet, bakar mısınız? Görüntüsü çok güzel bu arada. Aslında biraz ilk sıcağı gittikten sonra kıvamı daha belirgin oluyor. Katı daha güzel oluyor ama ben fazla bekletemiyorum açıkçası. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Böyle kare kare dilimlerde yapabilirsiniz. Ve bakın, inanın o kadar güzel ki sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi sadece iki beze ile çok pratik bir şekilde böreğimizi hazırladık. Ve inanın çok lezzetli bir tarif. Ben tavada çok pratik bir şekilde hazırladım. Ve şöyle iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Tabii şöyle birazcık soğuduktan sonra, yani içini çekecek. O yüzeyin çıtırlığı birazcık gidecek. İçerisi kat kat, gerçekten çok lezzetli böreklerimiz oldu. Evet sevgili arkadaşlarım, siz tarifimin son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.